Herkese merhaba sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben süper enerjik bir gün yaşadım. Hatta enerjim bitmediği için video öncesi biraz böyle sakinleşmeye çalıştım ama hala koruyamayabilirim. Hala bu arada kamera yönünde sıkıntılar yaşıyorum. Kendime bakıyorum, kameraya bakıyorum. Sanırım doğru yön bu. Umarım şaşı çıkmam. Evet, şimdi gerçekten bu video hakkında çok heyecanlıyım. Çünkü daha sağlıklı olmak için, hayal ettiğimiz bedene kavuşmak için hepimiz Herbalife'la tanışmak istiyoruz. Daha doğrusu çoğumuz. Ama kafamızda soru işaretleri var, tereddütlerimiz var, acabalarımız var. Bazen ondan bunu, bundan şunu duyuyoruz derken kafamız karışabiliyor ve doğru cevaplar için böyle bir arayışa girişebiliyoruz. Bu videoda emin olun sonuna kadar izlerseniz eğer kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Ama eğer olursa da bana ulaşabilirsiniz. Soru işaretlerinizi çözeriz. Hiçbir problem yok. Şimdi kısa kısa açıklamalar yaparak sizinle Herbalife dünyasını keşfe çıkacağız. O zaman hadi gidelim. Herbalife Nutrition nedir? Herbalife yaklaşık 43 yıl önce Marcus tarafından kurulmuş, şu an tam 97 ülkede milyonlarca insanın tükettiği bir gıda firması. Biliyorsunuz ki organik bir çağda yaşamıyoruz. Maalesef ki tükettiğimiz gıdaların besin değeri gerçekten çok düşük. Nefsani olarak evet doyuyoruz, karnımız doyuyor, o an nefsimiz doyuyor ama maalesef hücrelerimiz öyle değil. O yüzden 20 yaşındaki bir genç de 50 yaşındaki birisi de kendini çok yorgun, çok bitkin hissedebilir. Kişilere sorduğunuz zaman enerji anlamında ya çok düşük enerjideler, ya çok çabuk yoruluyorlar ya da kendini iyi hissetmiyorlar ya da maalesef ki kilo problemleriyle boğuşuyorlar. Herbalife de bunun önüne geçmek için bu vizyonla kurulmuş bir firma. Yelpazesi gerçekten çok geniş. Latte macchiato'sundan çikolatasına, shake'inden vitamin takviyelerine, cilt bakım ürünlerine hepsi birbirinden güzel ve değerli ürünleri var. Emin olun şu an hepimize hitap ediyor. Peki Herbalife'ı neden kullanmalıyım? Neden benim soframda Herbalife olmalı? Şimdi doğal beslenme taraftarı olan birisi olarak doğal zayıflamak, doğal kilo almak, doğal bir şekilde kendini kontrol etmek. Bu düşüncede birisi olarak artık böyle bir şey olmadığını kabullendim. Çünkü artık maalesef ki doğal diye bir şey yok. O yüzden Herbalife'ın şöyle bir felsefesi var. Tohumdan sofraya. Dünyada global bir firma olduğu için en iyi ham madde nerede yetişiyorsa gidiyor serasını oraya kuruyor ve tohumdan soframıza gelene kadar büyük bir titizlikle yetiştiriliyor. Neden Herbalife noktasına gelince de soframızdan alamadığımız vitamini, proteini Herbalife ürünleriyle desteklediğimiz zaman vücudumuz artık üretmesi gereken enerjiyi üretiyor ve çalışması gerektiği gibi çalışıyor. Herbalife'deki amacımız ne? Biz diyet mi yapıyoruz? Herbalife zayıflatıcı ürün mü? Hayır. Herbalife sadece bir gıda firması. Bizi amacımıza götüren en mükemmel araç diyebilirim. Peki amacımız ne olmalı? Diyet yapmak mı? Kilo vermek mi? Kilo almak mı? Hayır. Bizim amacımız sağlıklı beslenmek ve doğru beslenmeyi öğrenmek. Araç ise eğer kilo almam gerekiyorsa kilo alıyorum, kilo vermem gerekiyorsa kilo veriyoruz. Bunu Herbalife koçlarımızla birlikte belirliyoruz. Yani burada da koçun önemine vurgu yapmış oluyorum.
Şimdi ben bugün bir kitap okumuştum. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Kitapta çok güzel bir bölüm vardı. Diyor ki, bedenimiz kendi kendini iyileştirmeye programlanmıştır. Dışarıdan gelen bütün zararlara karşı kendini korumaya. Siz sağlıklı beslenmeye değil de kilolara taktığınızda bedeninizdeki bu şifalı güç devre dışı kalır. Bu şifalı gücü devre dışı bırakmıyoruz. Aktive ediyoruz. Daha okumak istiyorum. Diyor ki kötü beslenme içsel sesinizi duymaya engeldir. Aşırı abur cubur yemek, şekerli işlenmiş gıdalarla beslenmek sadece bedeninizi değil ruhunuzu da hantallaştırır. Daha sağlıklı ve mutlu bir dünya için önce doğru beslenmeyi öğrenmemiz gerekiyor. O zaman şimdi geçelim mi Herbalife'ın kategorilerine? Kilo verme nasıl bir süreç, kilo alma nasıl bir süreç? Kilo vermeyle başlamak. Doğal beslenme yollarıyla bazı şeyleri kısıtlayarak ve internetten gördüğüm detoks tarifleriyle 2 haftada 2 kilo verdiğim süreci size anlatmak istiyorum. Enerjim inanılmaz düşmüştü, gözlerimin altı morarmıştı, yüzümde çöküntüler oluşmuştu ve ailem bana şunu söyledi: Ne yapıyorsan bırak. Oysa ki sadece yaptığım şey kendi soframı kısıtlamak ve bir tarifi uygulamaktı. Vücudumu tanımadan yapmamam gereken bir adımdı. Ama Herbalife'le birlikte tam 2 ayda 7 ya da 8 olması gerekiyor. Kilo verdim. 42 bedenden 36 bedene kadar düştüm. Ve bu süreçte insanlardan duyduğum cümleler: Sena çok enerjiksin, ne yapıyorsun gerçekten çok iyi gözüküyorsun, cildin daha çok parlıyor. İnsanların dıştan görünümü buydu. Benim kendimde hissettiğim, yataktan daha erken uyanabiliyordum, daha dinç uyanabiliyordum. İçerisinde çok fazla enerji harcasam da yorgun olduğumu hissetmiyordum. Her daim vücudum kendimi yenileyecek bir enerji buluyordu. Bunun sebebi ben vücuduma doğru besinleri verdiğim için o da bana doğru bir dönüş yapıyordu. Kaslarımızı güçlendirirken yağdan ve ödemden kilo verdiğimiz için hem bedensel incelmemiz çok güzel oluyor hem de kendimizi daha iyi hissediyoruz. Ve bu süreçte hiçbir şeyden mahrum kalmıyoruz, biliyor musunuz? Soframızı kontrol etmeyi öğreniyoruz. O sofrada daha sağlıklı ve daha doğru beslenmeyi öğreniyoruz. Ürün detaylarını vermiyorum çünkü ürünler kişilerin programlarına göre değişiklik gösterebilir. Bunun sonunda zaten altta bilgilerimi paylaşacağım. Oradan bana ulaşırsanız size özel bir program ayarlarız. Geldik kilo alma seçeneğine. Son zamanlarda gerçekten bu konudaki danışanların kilo vermeye oranı daha da arttı. Kilo alma da gerçekten büyük bir ihtiyaç haline dönüşmüş. Kilo alma sürecinde şunu anlatmak istiyorum. Bir arkadaşım vardı. Kilo almak istiyordu. Ve gece bize bir fotoğraf attı gruba. Böyle çikolatanın içerisine çubuk krakerleri batırmış ve böyle hepsini yiyor. Dedik ne yapıyorsun? Dedi bu saatte bunları yersem kilo alırım. Kilo alacağım. Ya arkadaşlar, amacımız kesinlikle tartıdaki rakam olmamalı. Tamam kilo alıyoruz ama neyden? Vücuduma ben toksin aldıktan sonra, vücudumun ihtiyacı olmayan bir şey aldıktan sonra tartıdaki rakam artsa ne olur? Beni günden güne daha da hantallaştırır. Doğru gıdalarla vücudumuzu beslememiz gerekiyor. Kastan kilo almamız gerekiyor. Kemiklerimiz düşükse kemik ağırlığımızı artırmamız gerekiyor. Bizim orada rakamı boş boş artırmamıza gerek yok. Kilonuz Arttıkça sizin vücudunuz daha iyi, daha fit, daha zinde gözüküyor ve enerjiniz de bir o kadar artıyor. Bir tanesi bedensel incelme. İncelme ile ilgili de çok fazla soru alıyorum. Çünkü ne kilo vermek istiyorsunuz, ne kilo almak istiyorsunuz. Ama bölgesel yağlanmanız var. O yüzden o bölgeyi küçültmek ya da inceltmek istiyorsunuz. Bu süreçte de harika bir jet programımız var tam size göre. Yine kaslarınızı koruduğunuz için ama yağdan kilo verdiğiniz için vereceğimiz programlarla birlikte gitmesi gereken bölgeden gidiyor. Korunması gereken kaslardır, kemiklerdir korunuyor. O yüzden bedensel incelmeniz gerçekleşiyor. Vücudunuzda kalması gereken hiçbir şeyi kaybetmiyorsunuz. Gitmesi gerekenler de zaten çoktan gitmiş. Herbalife firması, neden Herbalife kullanmamız gerektiği, Herbalife'ı 3 kategoride ele aldığımızda o süreçlerin az çok nasıl ilerlediğinden bahsettim.
Oluyor.
Dediğim gibi çok fazla detaya girsem de değişen bir şey olmayacak. Çünkü hepinizin programları birbirinizden farklı. Şimdi birazcık ön yargılarla ilgili konuşup videomu bitirmek istiyorum. Benim Herbalife'a dair taşıdığım ön yargılardan en önemlisi bunun ilaç olduğuydu. Acaba annem bu ürünleri kullanırsa ve bu hani kendi ilaçlarıyla da bir reaksiyon gösterirse o zaman hastalık sürecini olumsuz etkiler mi diye düşündüm. Bunların Gıda ve Tarım Bakanlığı onaylı birer gıda olduğunu gördükten sonra, annemin vücudunu hiçbir olumsuz etki yapmadığını gördükten sonra benim ön yargılarım da kırıldı. Soframdan kopmuyordum, onu kontrol etmeyi öğrendim, su içme alışkanlığı kazandım. Nerede, ne kadar, nasıl beslenmem gerektiğini öğrendim. Gerçekten vücudumda ne tür eksikliklerin nelere yol açacağını öğrendiğim için bunun önlemini almamı sağladı. Aslında kısaca kendimi keşfetmemi, kendimi kontrol etmemi sağladı. O yüzden Herbalife'a dair taşıdığım tüm ön yargılarım kendi tecrübelerimle yok oldu. Biliyorum bazen tedirginlik duyabiliyoruz, biliyorum acabalarımız olabiliyor. Ama inanın bana burada düşünmeniz gereken tek şey, eğer bu firma 43 yıllıksa, eğer bu firma 97 ülkedeyse, milyonlarca insan tüketiyorsa, ben bu şekilde gönlüm açık bir şekilde sizinle buradaysam o zaman demektir ki gerçekten bu ürünün mutlu ettiği çok fazla insan var. Neden bunlardan birisi de siz olmayasınız? Neden değişen hayatlardan birisi de siz olmayasınız? Neden hayal ettiğiniz bedene kavuşmayasınız? Lütfen geç kalmayın. Aşağıya bırakacağım. Sanırım buralara da bırakıyoruz sık sık. Lütfen oradan bana ulaşın ve sizin programlarınızı birlikte ayarlayalım. Şu sözlerle videomu bitirmek istiyorum. Risk almak istemeyiz ve maalesef bunun bedellerini mutsuz hayatlarımıza tıkılıp kalmakla öderiz. Bunun bedelini bu şekilde ödeyen insanlardan olmayalım. En güzel risk alıyorsunuz, emin olun. Nizami, kendi nefsine galip gelen bütün dünyayı, bütün alemi hükmü altına alır. Hadi bakalım, ilk hükmetmemiz gereken yer kendi bedenimiz. Ömür boyu yaşayacağımız yer de orası. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Herbalife'la kalın. Görüşmek üzere.